Araba almak büyük bir karar. Özellikle de seçenekler bu kadar fazlayken. Bugün sizlerle birlikte Renault'un iki çok tercih edilen modeli olan Clio ve Megane'ı tüm yönleriyle karşılaştıracağız. Teknik özelliklerinden donanıma, yakıt tüketiminden sürüş hissine kadar her detaya değineceğim. Bu sayede hangi modelin size daha uygun olduğuna karar vermeniz çok daha kolay olacak. İlk olarak Renault Clio ile başlayalım. Clio, B segmentinde yer alan kompakt bir hatchback. Tasarımı modern, sportif ve şehir kullanımı için oldukça ideal. Özellikle dar sokaklarda rahatlıkla hareket edebilmesi, küçük boyutlarına rağmen sunduğu iç hacim ve düşük yakıt tüketimiyle dikkat çekiyor. Clio'nun motor seçeneklerine baktığımızda üç farklı tip karşımıza çıkıyor. Birincisi, bir nokta sıfır litrelik T Z E benzinli motor. Bu motor doksan beygir güç ve yüz kırk iki newton metre tork üretiyor. Manuel şanzımanla sunuluyor ve şehir içi ortalama beş nokta dört litre, şehir dışı dört nokta iki litre yakıt tüketimi var. İkinci seçenek bir nokta üç litrelik Blue D C E dizel motor. seksen beş beygir güç ve iki yüz yirmi newton metre tork sunuyor. Dizel motor sayesinde şehir dışında üç nokta üç litreye kadar düşük yakıt tüketimi mümkün. Üçüncü motor ise Clio E-Tech Hibrit. bir nokta altı litrelik benzinli motorla birlikte çalışan elektrik motoru toplamda yüz kırk beygir güç üretiyor. Bu motor otomatik şanzımanla sunuluyor ve özellikle şehir içinde üç nokta altı dört litre civarında yakıt tüketiyor. Oldukça ekonomik bir tercih. Boyut olarak Clio dört bin elli milimetre uzunluğa, bin yedi yüz doksan sekiz milimetre genişliğe ve bin dört yüz kırk milimetre yüksekliğe sahip. Bagaj hacmi üç yüz doksan bir litre. Arka koltuk diz mesafesi segmentine göre yeterli ama uzun boylu yolcular için uzun yolculuklarda biraz sıkışık hissedilebilir. Donanım seviyelerine baktığımızda ise üç ana paket mevcut. Joy, Touch ve Icon. Joy pakette temel konfor ve güvenlik özellikleri yer alırken, Touch paketinde yedi inç multimedya ekranı, geri görüş kamerası ve park sensörleri gibi detaylar ekleniyor. En üst seviye olan Icon paketinde ise dokuz nokta üç inç dik multimedya ekranı, full L E D farlar, dijital klima ve hız sabitleyici gibi özellikler sunuluyor. Güvenlik tarafında Clio, sınıfının en iyilerinden biri. Euro N C A P çarpışma testlerinden beş yıldız alan Clio'da yokuş kalkış desteği, acil fren destek sistemi, şerit takip asistanı, hız sınırlayıcı gibi güvenlik donanımları bulunuyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi de Renault Megane'a geçelim. Megane, C segmentinde yer alan daha büyük ve daha donanımlı bir model. Sedan, hatchback ve station wagon gövde tipleriyle sunuluyor. Biz bu karşılaştırmada en yaygın kullanılan sedan versiyonuna odaklanacağız. Megane'ın motor seçenekleri daha güçlü. Benzinli olarak bir nokta üç T C motor, yüz kırk beygir güç ve iki yüz kırk newton metre tork sunuyor. Bu motor hem manuel hem de A D C çift kavrama otomatik şanzımanla sunuluyor. Ortalama yakıt tüketimi şehir içinde altı nokta üç, şehir dışında beş litre civarında. Dizel seçenek olarak bir nokta üç Blue D C E motor yüz on beş beygir güç üretiyor. Bu motor da oldukça ekonomik, Şehir dışında dört litre civarına kadar inebiliyor. Ayrıca Megane E-Tech hibrit seçeneği de mevcut. bir nokta altı litrelik motorla birlikte toplamda yüz altmış beygir güç üretiyor ve tamamen otomatik şanzımanla geliyor. Boyut olarak Megane dört yüz otuz iki milimetre uzunluk, bin sekiz yüz on dört milimetre genişlik ve bin dört yüz kırk üç milimetre yükseklikle Clio'dan daha iri yapılı. Bagaj hacmi ise dört yüz yetmiş üç litre. Özellikle uzun yolculuklarda ve aile kullanımlarında bu ekstra alan büyük bir avantaj sağlıyor. Arka koltuk diz mesafesi de daha geniş. Megane'ın donanım seviyeleri Joy, Touch, Icon ve R S Line olarak sıralanıyor. Joy paketi temel ihtiyaçları karşılıyor. Touch paketinde multimedya ekranı, geri görüş kamerası, hız sabitleyici ve çift bölgeli dijital klima bulunuyor. Icon paketinde ise daha büyük ekran, tam dijital gösterge paneli, kablosuz şarj ve kör nokta uyarı sistemi gibi detaylar yer alıyor. R S Line ise spor süspansiyonlar, alüminyum pedal seti ve sportif dış tasarım detaylarıyla dikkat çekiyor. Güvenlik özellikleri açısından Megane, Clio'ya göre daha gelişmiş. Kör nokta uyarı sistemi, adaptif hız sabitleyici, aktif şerit takip sistemi, trafik işareti tanıma sistemi ve park asistanı gibi birçok sürüş destek sistemi mevcut. Bu da uzun yol güvenliğini ciddi şekilde artırıyor. Karşılaştırma yapmak gerekirse Clio daha kompakt, yakıt açısından daha tasarruflu ve şehir içi kullanım için ideal. Özellikle yeni sürücüler, şehirde yaşayanlar ve düşük yakıt tüketimi önceliği olanlar için Clio oldukça uygun bir tercih. Öte yandan Megane daha fazla konfor, geniş iç hacim, yüksek performans ve teknoloji isteyenler için biçilmiş kaftan. Aile kullanımı, uzun yolculuklar ve donanıma önem verenler için Megane daha iyi bir alternatif. Kullanıcı yorumlarına da göz attığımızda Clio sahipleri genellikle aracın ekonomik oluşunu, kolay park edilebilmesini ve genel performansını övüyor. Özellikle hibrit versiyonun şehir içinde çok az yakıt tükettiğini belirtiyorlar. Megane kullanıcıları ise aracın konforunu, sessizliğini ve özellikle yol tutuşunu çok beğeniyor. Bazıları Clio'dan geçip Megane'a geçmiş ve konfor farkının hissedilir olduğunu söylüyor. Ancak büyük boyutlarından dolayı şehir içinde park etmenin zaman zaman zor olabildiğini de ekliyorlar. Sonuç olarak bütçenize, kullanım alışkanlıklarınıza ve beklentinize göre karar vermeniz en doğrusu. Eğer daha az yakıt tüketimi, kompakt yapı ve fiyat avantajı sizin için önemliyse Clio'yu tercih edebilirsiniz. Ancak uzun yol yapıyorsanız, aileniz varsa ve biraz daha konforlu, güçlü ve donanımlı bir araç istiyorsanız Megane size daha uygun olacak. Bir sonraki karşılaştırmada görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.